Merhaba kardeşlerim. Tekrar buluştuk. Bugün Diriliş Bayramı. Ee, bayramınızı öncelikle kutlamak istiyorum. Rabbimiz İsa Mesih'ten size lütuf ve esenlik olsun. Bugün Kurtarıcı İsa Mesih'in ölümden dirilişi ve bizleri sonsuz hayata getirişi üzerinde düşünmek ve bunu kutlamak için buradayız. Mesih'in dirilişiyle onun günah ve ölüm üzerindeki zaferine paydaşlık olmuş oluyoruz. Böylece yaşayan bir umutla çürümez, lekesiz ve solmaz bir mirasın sahipleri olarak Rabbimiz İsa Mesih'in gelişini bekliyoruz. Kilise binalarımızda bir araya gelemiyor olmak, Mesih İsa'nın görkemli dirilişini kutlamamıza engel mi? Değil, değil mi? Yine bir aradayız. İsa Mesih'e yücelik olsun. O zaman hep, hep birlikte seslenelim. İsa dirildi. Haleluya. Evet, İsa dirildi. Amin. Haleluya. Şimdi bir ilahi dinleyelim. Ondan sonra Rabbimiz İsa Mesih'in sözlerinden onun dirilişiyle ilgili konuşmaya devam edelim. Taht üzerinde oturana ve kuzuya ebedler ebedince bereket, hürmet ve izzet olsun.
Taht üzerinde oturana ve kuzuya ebedler ebedince bereket ve hürmet ve izzet ve kudret olsun.
Ebedince
Bereket ve hürmet ve izzet ve kudret olsun. Taht üzerinde oturana ve ebedince
bereket, hürmet ve izzet ve kudret olsun. Bereket ve hürmet ve İzzet ve kudret olsun. Taht üzerinde oturana ve kuzuya ebedler ebedince bereket ve hürmet ve izzet ve kudret olsun. Bereket ve hürmet ve izzet ve kudret olsun. Taht üzerinde oturana ve kuzuya ebedler ebedince bereket ve hürmet ve izzet ve kudret olsun. Bereket ve hürmet ve izzet ve kudret olsun. Taht üzerinde oturana ve kuzuya ebedler ebedince bereket ve hürmet ve izzet ve kudret olsun. Bereket ve hürmet ve izzet ve kudret olsun. Taht üzerinde oturana ve kuzuya ebedler ebedince bereket ve hürmet ve izzet ve kudret olsun. Bereket ve hürmet ve izzet ve kudret olsun. Bereket ve hürmet ve izzet olsun. Amin. Amin. Evet kardeşler, İsa dirildi. Ona bereket, hürmet, izzet olsun. Şimdi Luka yirmi dört, bir on iki ayetleri okuyor. Kadınlar haftanın ilk günü sabah erkenden hazırlamış oldukları baharatları alıp mezara gittiler. Taşı mezarın girişinden yuvarlanmış buldular. Ama içeri girince Rab İsa'nın cesedini göremediler. Onlar bu durum karşısında şaşırıp kalmışken şimşek gibi parıldayan giysilere bürünmüş iki kişi yanlarında beliriverdi. Korkuya kapılan kadınlar başlarını yere eğdiler. Adamlar ise onlara, diri olanı neden ölüler arasında arıyorsunuz dediler. O burada yok, dirildi. Daha Celile'deyken size ne söylediğini anımsayın.
İnsanoğlunun günahlı insanların eline verilmesi, çarmıha gerilmesi ve üçüncü gün dirilmesi gerektiğini bildirmişti. O zaman İsa'nın sözlerini anımsadılar. Mezardan dönen kadınlar bütün bunları on birlere ve diğerlerinin hepsine bildirdiler. Bunları elçilere anlatanlar Mecdelli Meryem, Yohana, Yakup'un annesi Meryem ve bunlarla birlikte bulunan diğer kadınlardı. Ne var ki bu sözler elçilere saçma geldi ve kadınlara inanmadılar. Yine de Petrus kalkıp mezara koştu. Eğilip içeri baktığında keten bezlerden başka bir şey görmedi. Olay karşısında şaşkına dönmüş bir halde oradan uzaklaştı. Ne kadar ilginç değil mi kardeşlerim? Üç yıl beraber bir sürü mucizeleri gördükleri halde inanmadılar. Ve İsa onlara söylediği halde ne demişti? Yine de saçma geldi onlara. Celile'deyken ne söylediğini hatırlayın diyor. İnsanoğlunun günahlı insanların ele veril, insanların eline verilmesi ve çarmıha gerilmesi ve üçüncü gün dirilmesi gerektiğini bildirmişti. Buna rağmen onun sözüne tam olarak inanmamış olduklarını görüyoruz değil mi? Bugün de birçok kişi bu sözlere inanmıyorlar. Ama İsa Mesih birçok mucizelerle gerçekleştirdi ve sözlerinin her şeyin gerçekleştiğini üçüncü gün dirildikten sonra birçok kişiye göründükten sonra anladılar. Evet, o, o burada yok, dirildi. Mezarda kadınlara söylenen söz buydu. İsa'nın dirilişi şu gerçeklerle doğrulanır. Boş mezar. Eğer İsa'nın düşmanları onun cesedini almış olsalardı, dirilmediğini kanıtlamak için muhakkak onu ortaya çıkarırlardı. Eğer öğrenciler İsa, eğer öğrenciler cesedi almış olsalardı, yalan olduklarını bildikleri bir şey için asla yaşamlarını ve sahip oldukları her şeyi feda etmezlerdi bir yalan uğruna, değil mi? Boş mezar İsa Mesih'in dirildiğini ve gerçekten Tanrı'nın oğlu olduğunu ortaya koyan bir kanıttır. İkinci olarak yeryüzündeki kilisenin varlığı, gücü, sevinci ve adanmışlığı da bir kanıttır. Eğer İsa dirilmemiş ve onlara görünmemiş olsaydı, asla içinde bulundukları çaresizlikten kurtulup daha önce eşi görülmemiş bir sevinç, cesaret ve umut dolu bir tutuma geçemezlerdi. Üçüncü olarak yeni antlaşmanın yani İncil'in yazımı. Yeni antlaşma İsa'nın öğrettiği gerçek ve doğruluk için yaşamlarını veren insanlar tarafından yazılmıştı. Eğer İsa'nın hizmeti ölüm ve hayal kırıklığı ile sona ermiş olsaydı, bu kişiler asla sahte bir Mesih ve onun öğretileri hakkında yazma zahmetine bile girmezlerdi.
Birinci Korintliler on beş, on iki, yirmide şöyle yazıyor. Eğer Mesih'in ölümden dirildiği duyuruluyorsa, nasıl oluyor da aranızda bazıları ölüler dirilmez diyor? Eğer ölüler dirilmezse Mesih de dirilmemiştir. Mesih dirilmemişse bildirimiz de imanımız da boştur. Ve bizim Tanrı ile ilgili tanıklığımız da yalan olmuş olur. Çünkü Tanrı'nın Mesih'i dirilttiğine tanıklık ettik. Ama ölüler gerçekten dirilmezlerse Tanrı Mesih'i de diriltmemiştir. Ölüler dirilmezlerse Mesih de dirilmemiştir. Mesih dirilmemişse imanınız yararsız ve siz hala günahlarınızın içindesiniz. Buna göre Mesih'e ait olarak ölmüş olanlar da mahvolmuşlar. Eğer yalnız bu yaşam için Mesih'e ümit bağlamışsak herkesten daha çok acınacak kişileriz. Oysa Mesih ölmüş olanların ilk örneği olarak ölümden dirilmiştir. Evet, bir yalan uğruna bu yazıları, bu sözleri kimse yazmaz. Dördüncü olarak kutsal ruh vaftizi ve kilise içindeki tezahürü bir kanıttır. Kutsal ruhun gözlemlenen bir gerçeklik olarak Pentekost gününde dökülmesi, İsa'nın dirilip Tanrı'nın sağına yüceltildiğinin bir kanıtıdır. Elçilerin İşleri bir, üç, beş ve otuz iki otuz üç ayetlerinde şöyle yazıyor. İsa ölüm acısını çektikten sonra birçok inandırıcı kanıtlarla elçilere dirilmiş olduğunu gösterdi. kırk gün süreyle onlara görünerek Tanrı'nın egemenliği hakkında konuştu. Kendileriyle birlikteyken onlara şu buyruğu vermişti. Yeruşalim'den ayrılmayın. Babanın verdiği ve benden duyduğunuz sözün gerçekleşmesini bekleyin. Şöyle ki Yahya suyla vaftiz etti. Ama sizler birkaç gün, birkaç güne kadar kutsal ruhla vaftiz edileceksiniz. Tanrı bu İsa'yı ölümden diriltti ve biz hepimiz bunun tanıklarıyız. O Tanrı'nın sağına yüceltilmiş, vaat edilen kutsamış ve şimdi gördüğünüz ve işittiğiniz gibi bu ruhu üzerimize dökmüştür. Evet, şimdi gördüğünüz ve işittiğiniz gibi bu ruhu üzerimize dökmüştür demektedir. Görünen bir şeyden bahsediyor. Olan bir olaydan bahsediyor. Boş bir sözden değil, gerçekten bahsediyor. iki bin yıldır yüreklerinde ve yaşamlarında İsa'nın varlığını ve kutsal ruhun tanıklığını sergileyen milyarlarca insan İsa'nın dirilişinin tanıklarıdırlar. Bizler gibi. O burada yok, dirildi. İsa'nın dirilişi müjdenin gerçeğidir. İsa'nın dirilişi onun Tanrı'nın oğlu olduğunun kanıtıdır.
İsa bakın ne söylemişti. Canımı tekrar geri almak üzere veririm. Bunun için Baba beni sever. Canımı kimse benden alamaz. Ben onu kendiliğimden veririm. Onu vermeye de tekrar geri almaya da yetkim var. Bu buyruğu babamdan aldım. Evet, İsa böyle demektedir. Mesih'in dirilişi, kefaret sağlayan, günahların bağışlanmasını sağlayan ölümün etkinliğinin güvenceye alır. Romalılar altı, dört, dokuz ayetlerinde şöyle yazıyor. Babanın yüceliği sayesinde Mesih nasıl ölümden dirildiyse biz de yeni bir yaşam sürmek üzere vaftiz yoluyla onunla birlikte ölüme gömüldük. Eğer onunkine benzer bir ölümde onunla birleşmişsek, onunkine benzer bir dirilişte de onunla birleşeceğiz hamdolsun. Artık günaha kölelik etmeyelim diye günahlı varlığımızın ortadan kaldırılması için eski yaratılışımızın Mesih'le birlikte çar- çarmıha gerildiğini biliriz. Biliyoruz değil mi kardeşler? Eski yaratılışımız Mesih'le birlikte çarmıha gerildi. Çünkü ölmüş olan günahtan özgür kılınmıştır. Mesih'le birlikte ölmüşsek onunla birlikte yaşayacağımıza da inanıyoruz. Çünkü Mesih'in ölümden dirilmiş olup artık ölmeyeceğini, ölümün artık onun üzerinde egemenlik sürmeyeceğini biliriz. Mesih'in dirilişi kutsal yazıların doğruluğunu kanıtlar. Mezmur on altı onda şöyle yazıyor. Çünkü sen beni ölüler diyarına terk etmezsin. Sadık kulunun çürümesine izin vermezsin. Ve Luka yirmi dört, kırk dört, kırk sekiz ayetlerinde de şöyle yazıyor. Sonra onlara, ben daha sizlerle birlikteyken size şu sözleri söylemiştim diyor İsa. Musa'nın yasasında, peygamberlerin yazılarında ve mezmurlarda benimle ilgili yazılmış olanların tümünün gerçekleşmesi gerektir. Bundan sonra İsa kutsal yazıları anlayabilmeleri için zihinlerini açtı. Onlara dedi ki, şöyle yazılmıştır. Mesih acı çekecek ve üçüncü gün ölümden dirilecek. Günahların bağışlanması için tövbe çağrısı da Yeruşalim'den başlayarak tüm uluslara onun adıyla duyurulacak. Sizler bu olayların tanıklarısınız.
Mesih'in dirilişi Tanrı'nın adaletinin kanıtıdır. Elçilerin İşleri on yedi, otuz, otuz bir ayetlerinde şöyle yazıyor. Tanrı geçmiş dönemlerin bilgisizliğini görmezlikten geldi. Ama şimdi her yerde herkesin tövbe etmesini buyuruyor. Çünkü dünyayı atadığı kişi aracılığıyla adaletle yargılayacağı günü saptamıştır. Bu kişiyi ölümden diriltmekle bunun güvencesini herkese vermiştir. Mesih'in dirilişi, Mesih'in halkına armağan ettiği kutsal ruhun, ruhsal yaşamın ve imanlılar için gökte yaptığı aracılık hizmetinin kanıtıdır. İbraniler yedi, yirmi üç, yirmi sekiz ayetleri. Önceki düzey, düzende çok sayıda kahin görev aldı. Çünkü ölüm görevlerini sürdürmelerini engelliyordu. Ama İsa sonsuza dek yaşadığı için kahinliği süreklidir. Bu nedenle onun aracılığıyla Tanrı'ya yaklaşanları tamamen kurtaracak güçtedir. Çünkü onlara aracılık etmek için hep yaşamaktadır. Evet kardeşlerim, onun aracılığıyla Tanrı'ya yaklaşanları tamamen kurtaracak güçtedir. Böyle bir başkâhinimiz, kutsal, suçsuz, lekesiz, günahkarlardan ayrılmış ve göklerden daha yücelere çıkarılmış bir başkâhinimiz olması uygundur. O, diğer başkâhinler gibi her gün önce kendi günahları için, sonra da halkın günahları için kurbanlar sunmak zorunda değildir. Çünkü kendi kendini sunmakla bunu ilk ve son kez yaptı. Kutsal yasa zayıflığı olan insanları başkâhin atamaktadır. Ama yasadan sonra gelen yemin sözü sonsuza dek yetkin kılınmış olan oğlu başkâhin atamıştır. Mesih'in dirilişi imanlılara Rabbin gelişiyle birlikte elde edecekleri göksel mirasları ve dirilişleri konusunda güvence verir. Yuhanna on dört bir dört ayetlerinde şöyle yazıyor. Yüreğiniz sıkılmasın. Tanrı'ya iman edin. Bana da iman edin. Babamın evinde yaşanacak çok yerler vardır. Öyle olmasa size söylerdim. Çünkü size yer hazırlamaya gidiyorum. Gider ve size yer hazırlarsam siz de benim bulunduğum yerde olasınız diye yine gelip sizi yanıma alacağım. Benim gideceğim yerin yolunu biliyorsunuz. Ve Selanik, birinci Selanikliler'de de şöyle söylüyor.
on dört, on dört, on yedi. İsa'nın ölüp dirildiğine inanıyoruz. Amin. Aynı şekilde Tanrı İsa'ya bağlı olarak gözlerini yaşama kapamış olanları da onunla birlikte geri getirecektir. Rabbin sözüne dayanarak size şunu bildiriyoruz. Biz yaşamakta olanlar, Rabbin gelişine dek diri kalacak olanlar, gözlerini yaşama kapamış olanların önüne asla geçmeyeceğiz. Rabbin kendisi bir emir çağrısıyla, baş meleğin seslenmesiyle ve Tanrı'nın borazanıyla gökten inecek. Önce Mesih'e ait ölüler dirilecek. Ondan sonra biz yaşamakta olanlar, diri kalmış olanlar, onlarla birlikte Rabbi havada karşılamak üzere bulutlar içinde alınıp götürüleceğiz. Böylece sonsuza dek Rab'le birlikte olacağız. Mesih'in dirilişi günlük yaşamımızda Mesih'in varlığını ve günah üzerindeki gücünü etkin kılar. Galatyalılar iki yirmi ayeti şöyle yazıyor. Mesih'le birlikte çarmıha gerildim. Artık ben yaşamıyorum. Mesih bende yaşıyor. Şimdi bedende sürdürdüğüm yaşamı beni seven ve uğruma kendini feda eden Tanrı oğluna imanla sürdürüyorum. Amin. Evet, diriliş olayı tarihsel bakımdan da doğrulanır niteliktedir. Mesih diriliş yeryüzünde kırk gün boyunca kalarak elçilere ve izleyicilerinden birçoklarına göründü ve onlarla konuştu. Mesih dirildikten sonra görünen kişileri şöyle sıralayabiliriz. Mecdelli Meryem'e göründü ve onunla konuştu. Mezardan dö- dönen kadınlara göründü. Petrus'a göründü. Emmaüs yolunda yürüyen iki kişiye göründü. Thomas ve bütün öğrenciler ve onlarla birlikte olan birçok kişiye göründü. Celile Gölü kıyısında yedi öğrenciye, Celile'de beş yüz kişiye, Yakup, son buyruğu alan öğrenciler, İsa'nın göğe alınması sırasında elçiler, Pavlus gibi birçok kişiye göründü ve konuştu. Kutsal kitapta yazılı olan bu kişilerin dışında bir de kutsal kitapta yazılı olmayan senin ve benim gibi onun tanıkları olan kişilerle kanıtla, kanıtlamaktadır. Çünkü benim tanıklarım olacaksınız dedi İsa. Tanık olmak için o sizi bir şekilde e, tanıklığını gösterecektir. Mesih'e iman eden herkesin hayatında Mesih ona tanıklık edecek işler yapar. Mesih'e iman etmiş olanlar ona iman ederek bunu tecrübe İman edenler tecrübe etmiştir. İman etmemişlerse iman ederek tecrübe edebilirler. Matta yirmi sekiz, sekiz on ayetlerinde şöyle okuyoruz. Kadınlar hem korku hem büyük sevinç içinde çabucak mezardan uzaklaşıp koşa koşa İsa'nın öğrencilerine haber vermeye gittiler. Ansızın İsa onların arasına çıktı. Selam size dedi. Onlar da yaklaşıp İsa'nın ayaklarına sarıldılar, ona tapınmaya başladılar. O zaman İsa onlara korkmayın dedi. Gidip kardeşlerime haber verin. Celile'ye gitsinler, beni orada görecekler. Dirildikten sonra. Korkmayın. Neden kadınların korkmaması gerekiyordu? Meleğin sözleri bu soruyu yanıtlamaktadır. İsa'yı aradığınızı biliyorum. Dünyanın İsa'dan nefret ettiği ve onu çarmıha gerdiği bir zamanda kadınlar ona sadık kalmışlardı. Mesih geldiği zaman onun sevgisini, sağladığı kurtuluşu ve kutsal sözlerini reddeden bir dünyada ona sadık kalanların da korkmalarına hiç gerek olmayacaktır. Korkmayın diyor İsa. Dirilen İsa bunu söylüyor. Korkmayın. Yuhanna bu gerçeği şöyle ifade eder. birinci Yuhanna iki yirmi sekizde. Evet yavrularım, şimdi Mesih'te yaşayın ki kendisi göründüğünde cesaretimiz olsun ve geldiğinde bizler onun önünde utanç içinde kalmayalım. Mesih dirilip göğe giderken söylediği söz güvencemizdir. İşte ben, Matta yirmi sekiz yirmide, işte ben dünyanın sonuna dek her an sizinle birlikteyim. Dünyanın sonuna dek her an sizinle birlikte olacağım demiyor. Birlikteyim. Sonsuzluktan sonsuza kadar birlikteyim. Bu vaat Mesih'in kaybolmuş, kaybolmuş olanları bulup onlara doğru ölçütleri öğretmeye çalışanlara verdiği, sizlere verdiği güvencedir. İsa dirildi ve şimdi diridir. O kardeşlerinin her biriyle kişisel olarak ilgilenir. Onlar, sizler onun kardeşlerisiniz. Size kardeşlerim diyen bir Mesih'e iman ediyorsunuz. Ne mutlu size. O kutsal ruhu ve vaatleri aracılığıyla sizinle birliktedir. Birlikte olacaktır değil, birliktedir. Zayıf, yoksul, alçak gönüllü ya da görünüşte önemsiz olsanız bile o sizinle ilgilenir. O yaşamdaki zorluklarda ve güçlüklerde size şefkatle yaklaşır ve sizi şefkatle izler ve sizi göksel evine götürecek lütuf ve güçle donatır. Her korku, her kuşku, her dert, her yürek acısı ve çaresizlik karşısında o sizinle birliktedir. Ve sizinle birlikte olmaya dünyanın sonuna dek devam edecektir. Bu sözü söyleyen herhangi bir kişi değildir. Dirilen Mesih'tir. Amin. Diriliş bayramınız tekrar kutlu olsun. Rab sizleri bereketlesin. Bu sözler hayatınızda gerçekleşsin. Ve İsa Mesih'in söylediği gibi hayatınızda ona tanıklık edecek çok şeyler yapsın. Bugün bir gün olsun sizin için ve her gün. Çünkü İsa dirildikten sonra öğrencilerin arasına geldiğinde ne dedi? Size esenlik olsun. Evet, İsa Mesih'in esenliği sizlerin olsun. Sizleri bereketlesin, sizleri yetkisinde, gücünde ve lütfunda tutsun. Amin.